Evet, herkese merhaba gençler. Bu videomuzda e, kısa kısa polinomlarla ilgili bilgiler vereceğim. Yani genel tekrar için. E, bundan sonraki videolarımızda da e, daha çok e, soru çözümüyle uğraşacağız. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Evet, polinom ne demekti? Bunu bir hatırlayalım. Polinom as- e, aslında bir fonksiyon demekti. Yani şu şekilde bir px ifadesi aldığımızı düşünelim. A çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi bir artı nokta nokta c x artı d şeklinde bir fonksiyon olsun. Bu fonksiyonun e, x'lerine bakarız. Hatta x'lerin de e, üstlerine bakarız. X'in bütün kuvvetleri, x'in bütün kuvvetleri burada bir doğal sayı oluyor ise, doğal sayı oluyor ise o zaman biz px'e bir polinom diyeceğiz. Yani bir fonksiyonun polinom olabilmesi için şart neymiş? X'in kuvvetlerine bakacağız. Hatta daha doğrusu bütün x'lerin kuvvetlerine bakacağız. Bu kuvvetlerin hepsinin birden doğal sayı oluyorsa biz px ifadesine bir polinomdur diyeceğiz. Ve burada özel olarak işte a, b, c nokta nokta d'lere de birer katsayı diyeceğiz. İşte r ise reel katsayılı, rasyonel ise ra-, rasyonel katsayılı gibi özel olarak isim verebiliriz. Ee, D'ye de yine sabit terim diyeceğiz. Dikkat edin. Ee, sabit terimde x'te bir terim yok. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Evet, polinomun derecesi ve baş katsayısı demiş. Polinomun derecesi ne demek? Verilen bir px polinomunun, e, verilen bir px polinomunun x'in, e, x'lerine bakarız. X'lerden de kuvveti en büyük olan bize polinomun derecesini verir. O zaman şu şekilde söyleyelim. X'in en büyük kuvveti polinomun derecesini verir. Polinomun derecesini verir. Ve derece px ile gösterilir diyebiliriz. Peki baş katsayı ne demek? Ondan sö-, söz edelim. Ee, baş katsayı da derecesinin olduğu katsayısına polinomun baş katsayısı denir. O zaman şu şekilde tanımlayalım onu da. Derecesinin katsayısına, derecesinin katsayısına, e, polinomun baş katsayısı, baş katsayısı denir diye söyleyebiliriz gençler.
Peki sabit ve sıfır polinomu ne demekti? Onlardan söz edelim. Öncelikle sabit polinomdan bahsedelim. Bir px ifadesi alalım şu şekilde. Hatta px eşittir k diyelim. Ve burada k herhangi bir reel sayı olsun olmak üzere e, şeklinde tanımlanan şeklinde tanımlanan e, polinomlara sabit polinom denir. Sabit polinom denir. Peki bu sabit polinomun derecesi nedir? Derece px diye şu şekilde sorarsak derecesi her zaman sıfırdır. Yine baş katsayısı ne demektir? Baş katsayısı o da k demektir. Peki sıfır polinomundan bahsedelim. Sıfır polinomu ne demektir? Sıfır polinomu da px eşittir sıfır şeklinde şeklinde tanımlanan polinomlara polinomlara denir. Yani sonuç her zaman sıfır oluyorsa bu polinomlara da sıfır polinomu denir diyeceğiz. Peki derecesi nedir? Sıfır polinomun derecesi nedir? Ya da şu şekilde soru gelmiş olsa karşımıza ne diyebiliriz? Derece px belirsizdir. Bilemeyiz çünkü. Ee, peki baş katsayısı ne demektir? Baş katsayısı baş katsayısı da her zaman sıfırdır gençler. Evet. E, verilen bir ifade yani bir polinomun katsayılar toplamı var. Şimdi şu şekilde biz bir px ifadesini yazalım. A çarpı diyelim x üzeri n artı b çarpı x n eksi bir şu şekilde tanımlayalım biz. Cx artı d şeklinde olsun. Şimdi bu ifade verildiğinde katsayılar toplamı e, nedir diye sormuş olsak sanırım herkes şu cevabı verir. İşte a artı b artı nokta nokta c artı d diyebilir. Evet, doğru. Peki polinom verilmediğinde biz bu toplamı nasıl bulabilirdik? Yani x'e öyle bir şey verelim ki yine bu toplam çıksın. Ee, ne diyebiliriz? X yerine bir yazarsak, dikkat edin, x yerine bir yazdığımızda polinom ne oluyor? P bir oluyor. P bir eşittir a artı b artı nokta nokta c artı d oluyor. O zaman x yerine bir verdiğimizde biz her zaman neyi buluyormuşuz? Polinomun katsayılar toplamını bulmuş oluyoruz. Ama buraya dikkat edin. P bir değil, x yerine bir vererek katsayılar toplamını buluyoruz. Yani bize bir ifade verildiğinde x eksi iki polinomu verildiğinde bu polinomunun katsayılar toplamı nedir diye sorar, ise o zaman biz x yerine ne yapıyoruz? bir vereceğiz. bir verdiğimizde p eksi bir nedir? Aslında soru buna dönmüş oldu. Ee, P biri bulmuyoruz. Dikkat edin buna. Ya da yine şöyle diyelim. P iki x artı beş diyelim. İşte bu polinomun yine katsayıları toplamı nedir diye sorulmuş olsaydı x gördüğümüz yere bir yazıp yazalım. biri yazdığımızda işte iki, beş de oradan yedi. Bize aslında soru ne olmuş oluyor? P yedi eşittir soru işareti tarzına dönmüş oldu. O halde bir daha tekrarlıyorum. Katsayılar toplamı dediğinde x yerine kesinlikle bir vereceğiz. P biri değil, x yerine bir vereceğiz. Burası önemli. Evet, tek ve çift dereceli katsayılar toplamı söylenmiş. Bunun da ispatı kolay aslında. Bir tanesi için yapalım. Diğerini direkt verelim formül olarak. Ee, örneğin bir P X ifadesi alalım. Şöyle çift e, uzun bir şey alalım. Hmm, mesela e, A diyelim, x ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom alalım. Şimdi bunun normalde çift derecelilerini nasıl buluruz? Çift dereceli terimleri katsayıları derse a var. Artı aslında bir de şurada x üzeri sıfır olduğu için a artı c'dir. Çift dereceli katsayıları toplamı. Peki ben bunu nasıl ispatlayabilirim? Şu şekilde ispatlayabiliriz gençler. Ee, x yerine bir bir verelim. X yerine bir verdiğimizde P bir ne gelir? A artı B artı C gelir. Peki bir de x yerine eksi bir verelim. Yani P eksi bir. P eksi bir ne olur? A eksi B artı C olur. Peki bu yazdığımız ifadeyi taraf tarafa düzenlemiş olsak, yani toplamış olsak. Şöyle de yazabilir miyiz? P bir artı P eksi bir eşittir iki tane A artı iki tane C. Peki çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı A artı C miydi? Evet. O zaman ben her tarafı ikiye bölersem, şurayı da ikiye bölersek P bir artı P eksi bir bölü iki bize neyi verecekmiş? A artı C'yi. O zaman şu formül bize, yani P bir artı P eksi bir bölü iki bize çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını verecekmiş. Ee, tek derecelerini ispatlamaya gerek yok o zaman. Mantık anlaşıldı diye düşünüyorum. Tek derecelerde de o zaman tek dereceli katsayılar toplamından bahsedersek de P bir eksi P eksi bir bölü iki bize her zaman tek dereceli katsayılar toplamını vermiş oluyor gençler. O zaman şu şekilde formül etmiş olduk. Şu çift dereceli bir daha şuraya çıkartalım. Orası sanki belli olmadığı gibi. P bir artı P eksi bir bölü iki. Bu da bize her zaman çift dereceli katsayılar toplamını vermiş olacak.
Evet. Sabit terim bulma diyelim. Sabit terim bulma aslında şimdi şu şekilde bir px ifadesi yazalım. A çarpı x üzeri n artı b çarpı x n eksi bir artı nokta nokta cx artı d diyelim. Şimdi buradaki sabit terim kim? D. Şimdi x yerine öyle bir şey yazalım ki sadece d çıksın. Yani eşiti d olsun. Evet, gördünüz sanırım. X yerine sıfır yazdığımızda yani P sıfır oluyor. Ve P sıfır buradan x gördüğümüz yere tarafa sıfır yazdığımızda D çıkıyor. Ha, o zaman şunu mu diyeceğiz? X yerine sıfır yazmak, x yerine sıfır yazmak bize neyi veriyormuş? Sabit terimi veriyormuş. Dikkat edin gençler, P sıfır değil, yine x yerine sıfır yazarak biz polinomun sabit terimini bulabiliyoruz. Yani şu şekilde diyelim. Mesela x eksi iki polinomunun sabit terimi kaçtır diye bir soru gelse karşımıza. O zaman x gördüğümüz yere sıfır yazıyoruz. sıfır yazdığımızda P iki eşittir soru işareti. Yani bizim bunu bulmamız gerekiyor. Ya da P iki x artı dört diyelim. İşte bunun sabit terimi kaçtır diye bir soru gelmiş olsa. Bunları tabi bundan sonraki videolarımızda bunlarla ilgili bir sürü soru çözeceğiz. Şimdi ben kısa kısa burada bilgiler veriyorum. Ee, genel tekrar için. Ee, x yerine burada yine sıfırı verirsek e, ne gelecekmiş? P dört. Aslında bize soru ne olmuş oluyor? P dördü e, bulmamızı istemiş oldu gençler.